Efendim sıradaki haberimiz Kayseri'den. Temizlemeye çalıştığı süt kazanı patlayınca içindeki litrelerce süt üzerine döküldü. Kaynar süt yüzünden bütün vücudu haşlanan işçinin yaşadığı dehşet geliyor şimdi ekrana.
Süt kazanı patladı. Litrelerce sıcak süt olduğu gibi işçinin üzerine döküldü. Talihsiz kaza İncesu Organize Sanayi Bölgesi'nde meydana geldi. Süt ürünleri firmasında çalışan işçinin temizlemeye çalıştığı süt kazanı bir anda patladı. Litrelerce kaynar süt üzerine dökülünce her yeri haşlanan işçi acı içinde bağırıp arkadaşlarından yardım talep etti. Çağrılan ambulansla hastaneye kaldırılan talihsiz işçinin vücudunun büyük bölümünün haşlandığı için yanık merkezinde tedavi altına alındı. Fabrikada başlatılan incelemede kazanın neden patladığı belirlenmeye çalışılıyor.